İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kabirdeki ölü denizde boğulmak üzere olan ve dehşet içerisinde yardım isteyen kimse gibidir. Babasından, anasından, kardeşinden, samimi ve sadık arkadaşlarından bir dua bekler. Şayet bir dua gelecek olsa bu onun için dünya ve içindekilerden daha kıymetli ve sevimli olur. Şüphesiz Allah kabir ehline dünyadakilerin duası bereketiyle dağlar misali ecir verir. Dirilerin ölülere gönderebileceği en iyi hediye ise onlar için istiğfar etmek ve onlar adına sadaka vermektir. Öldükten sonra mezarda neler olur? İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle rivayet eder. Resulullah aleyhisselam iki kabrin yanından geçerken onlar hakkında ikisi de azap görüyorlar. Ancak onların zannına göre büyük bir günahtan dolayı değil. Birisi söz götürüp getirdiğinden, diğeri de küçük abdest bozarken icap ettiği surette korunmadığından dolayı muazzep oluyor buyurdu. Akabinde yaş bir hurma dalı istedi. Onu ikiye ayırdı ve daha sonra bunları kabirlerin başına birer birer dikti. Sonra da sözlerine şöyle devam etti. Kurumadıkları müddetçe onların azabını hafifletmeleri umulur. Müfessir Kurtubi bu hadis-i şerifi şöyle izah eder. Hadisin kurumadıkları müddetçe kısmı, o dalların yaş kaldıkları müddetçe tesbih ettiklerine işaret etmektedir. Nitekim alimlerimiz şöyle demişlerdir. Kabirlere ağaç dikmekten ve orada Kur'an-ı Kerim okumaktan oradaki mevtalar istifade ederler. Bir ağaç dikmek bile ölülerin azabını hafifletirse, bir müminin Kur'an okumasından kim bilir ne kadar istifade ederler. Ölüye hediye edilen şeyin sevabı da kendisine ulaşır. Kur'an tilaveti sebebiyle husule gelecek ilahi rahmetten ölülerin de istifadesi için bilhassa Yasin-i Şerif okunması herkesin bildiği ve tatbik ettiği bir usuldür. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Yasin, Kur'an'ın kalbidir. Bir kimse onu Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu talep ederek okursa muhakkak günahları bağışlanır. Ölülerinize de Yasin suresini okuyunuz. Ölülerin manevi istifadesi için diğer ayet ve surelerden de okunabilir.
Buna dair rivayetlerin bir kısmı şöyledir. Sizden biri vefat ettiğinde onu fazla bekletmeden kabre götürünüz. Defnettiğiniz zaman da biriniz başucunda Fatiha suresini, ayak ucunda da Bakara suresinin son kısmını Amener Resulü okusun. Ala bin el-Leclac, sahabe-i kiramdan olan babası Leccac'ın vefatı esnasında kendilerine şu vasiyette bulunduğu rivayet edilmiştir. Beni kabre koyduğunuz zaman Allah'ın adıyla ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzere seni Hakk'a emanet ediyoruz deyiniz ve üzerime toprak atınız. Başımın ucunda Bakara suresinin evvelini ve son kısmını okuyunuz. Şüphesiz ben Abdullah bin Ömer'in bu uygulamayı güzel gördüğüne şahit oldum. Ölünün vasiyeti. Sahabe-i kiramdan Amir bin As radıyallahu anh'ın vefatı esnasında vasiyet olarak etrafındakilere söylediği şu sözlerde calibi dikkattir. Beni kabrime defnettiğiniz zaman bir deve kesip etini parçalayacak kadar mezarımın başında bekleyin ki sizin varlığınızla yeni hayatıma alışma imkanı bulayım ve Rabbimin elçilerine vereceğim cevapları hazırlayayım. Bu rivayeti kitabında zikreden Nevevi, İmam Şafii rahmetullahi aleyhin şu sözlerini nakletmiştir. Mezarın başında Kur'an'dan ayet ve sureler okumak müstahaptır. Kur'an'ın tamamının okunması, hatim edilmesi ise daha güzeldir. Bütün bu rivayetlerden anlaşılacağı üzere kabirleri ziyaret etmek, orada bulunanlara selam verip dua ve istiğfarda bulunmak, onlar adına hayır ve hasenat yapıp Kur'an tilavet etmek mevtalar için bir rahmet vesilesidir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizden önce ahirete intikal etmiş mümin kardeşlerimiz için şöyle dua etmemizi tavsiye eder. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz, şüphesiz ki sen çok şefkatli ve çok merhametlisin. Haşr Suresi. Hazreti Peygamber ve ashab-ı kiramın kabir ziyaretiyle ilgili söz ve tatbikatı bu hususta ifrat ve tefrite düşmeden nasıl davranılması gerektiğini bizlere göstermektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Öldükten sonra kulun derecesi yükseltilir. Kul, ey Rabbim bu sevap nereden geldi diye sorar. Cenab-ı Hak ona, arkandan bıraktığın hayırlı ve salih evladın senin için istiğfarda bulundu, dua etti buyurur. Yine hidayet rehberimiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, insan öldüğü zaman bütün amelleri kesilir. Ancak şu üç şey bundan müstesnadır. Sadakayı cariye, istifade edilen ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat buyurmuştur. Sa'd bin Ubade radıyallahu an yanında bulunmadığı bir esnada annesinin vefat ettiğini, onun adına sadaka verdiği takdirde kendisine bir faydası olup olmayacağını sormuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurunca sahip olduğu meyve bahçesini annesi adına tasadduk etti. Abdurrahman bin Ebu Amra'nın anlattığına göre annesi bir köle azat etmek istemişti. Ancak bunu sabaha tehir etmiş ve sabaha çıkmadan da vefat etmişti. Abdurrahman Kasım bin Muhammed'e, ben anneme bedel bir köle azat etsem anneme faydası olur mu, sevabı ona ulaşır mı diye sorunca o da şu cevabı vermişti. Sa'd bin Ubade Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip, annem vefat etti. Ben onun adına bir köle azat etsem ona faydası olur mu diye sormuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de evet buyurdular. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın oğlu Abdurrahman uyku esnasında aniden vefat edivermişti. Ayşe validemiz bu kardeşinin hayrına pek çok köle azat etti. İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Bir kimse Resulullah aleyhisselama gelerek, Ya Resulallah, annem vefat etti. Üzerinde de bir aylık oruç borcu var. Onun adına borcunu ödeyeyim mi dedi. Resulullah aleyhisselam annenin üzerinde mal borcu olsaydı onun adına ödeyivermez miydin diye sordu. Evet öderdim deyince de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a olan borç ödenmeye daha layıktır buyurdu. Bütün bu hadis-i şerifler vefat etmiş müminlerin sağlıklarında yaptıkları ve vefatlarından sonra da devam etmekte olan hayırlarından fayda göreceklerini, ayrıca hayatta olan yakınlarının ve mümin kardeşlerinin dua ve infaklarından istifade edeceklerini bildirerek onları da bu hayırlara teşvik etmektedir.